Sevgili Samandağ Bıldırcın kanalı takipçilerimiz ve bütün izleyenlerimiz, herkese can ve gönülden sağlık, sıhhat diliyoruz. Bıldırcın neden yumurta yapmaz veyahut da işte bu kış aylarında soğuk havalarda neden yumurtadan keser veyahut da verim neden düşer gibi konulara bir açıklık getirmek açısından bugün sizlerle e, ufak bir video paylaşmak istedik. Arkadaşlar, aslında olayın özeti çok basit. Yani fazla abartmamak gerekirse videoyu da uzatmamak açısından şöyle söyleyelim. Ee, keyifler yerinde görüyorsunuz. İşte bir kum havuzları var burada. Bir yarım balon e, şeyle konulmuş. Ee, ortamları sıcak olacak. Yemekleri dolu olacak. Sulukları her zaman dolu olacak. Bütün bunlardan ziyade en önemli konu şu anda bu kış mevsiminde gün ışığı çok az arkadaşlar. on bir yaklaşık on bir buçuk saat sürmektedir ve bunların günde en az on beş on altı saat ışığa ihtiyaçları vardır. Yani gün ışığından artı kalan zamanı lamba ile aydınlatmanız gerekiyor. Bunları e, sağladığınız takdirde yani e, ısı, ışık, yem, su ve e, havuz, yani havuz dediğim kum havuzu, bunlar sağlandıktan sonra mutlaka verim çok şahane olacaktır. Çok çok aşırı soğuklarda e, sadece verim biraz düşebilir. Yani düşebilir derken zaten altmışları bulacaktır. yüzde altmış. Bu da en düşük ihtimalle. Gerisi devam eder. Yani dokuz derece ve üzerinde olduğu sürece yirmilerde seyrettirebiliyorsanız dereceyi yüzde seksenin altına düşmeyecektir. Ben e, daha önceki e, zamanlarda aslında bu konuda biraz bu konulara değindim, değindiğimi hatırlıyorum. E, görüyorsunuz keyifleri yerinde. Oyunlar var, eşelenmeler var, ötmeler var. Ee, bu konuya sanırım bir açıklık getirdik. Bakın arkadaşlar, birinci kural ışık. on beş on altı saat bir aydınlık olacak. Yani bu kış zamanlarında e, on bir saatlik ışık, yani gün ışığı bunlara yetmeyecektir. Geriye bir altı saat takviye etmeniz gerekecek.
Bunun yanında ısı olacak. Bakın ben kafesin etrafını biraz çevirmişim ama hepsini değil yani. E, yemlik dolu her zaman, suluk dolu. Böyle bir zamanda, böyle bir konumda e, mümkün değil yani verimin düşmesi pek mümkün değil. Çok çok havalar soğursa evet biraz düşebilir ama tamamen düşmez. Bu e, bütün e, hobicilerin veyahut da işte besleyici arkadaşların, üretici arkadaşların e, bilmesi gereken bir konu. E, bazı e, mesajlarda işte geliyor abi yumurta yapmadı, abi kesti, abi işte bunlar e, yaşlı mıdır, yok bilmem nedir. Ya arkadaşlar siz ortamı sağladıktan sonra bunlar niye yumurta yapmasın? Yani siz kendinizden bileceksiniz. Senin keyfin yerindeyse senden iyisi yoktur dünyada. Ya senin keyfin yoksa zaten senden hiç kimse hiçbir şekilde yani bir verim alamaz. Bu da aynı şeydir. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Abone olalım arkadaşlar. Gerçekten çok ihtiyaç var bu aralar. Biraz kanalı büyütelim. Görüşürüz.